Hayvan çiftliğinde birçok çocuk kaybolmasıyla birlikte araştırmak için Kerem Komiser tarafından buraya gönderildim. Şimdi araştırmalarım sonucunda beni bu eve kadar getiren bu haritaya bakıyorum ve burada bir şeyler oldu çok açık. Çok fazla çocuk kaybolmuş, çok fazla çocuk. Şimdi hepsini bulmam gerekiyor. Elimdeki kamerayla bu görüntüleri adeta birleştirerek çocukları bulmam gerekiyor. Sizin yardımınız gerekebilir arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım. Ah, o da ne? Orada bir şeyler oluyor. Ağacın içinde ne var öyle? Ah, bu sadece bir kediymiş. Aman Allah'ım, ben de heyecanlandım. Birden heyecan. Aman tanrım, işte onu bulduk. Bu Hello Neighbor çocuğu kaçırıyor, görüyor musunuz? Hepsini fotoğrafa çektim. Şimdi sen görürsün Hello Neighbor, hemen seni Kerem Komiser'e teslim edeceğim. Ah, çocuğu içeri soktu. Geri geliyor. Elinde bir kürek var. Kaçmam gerekiyor. Kaçmalıyım. Çabuk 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 çabuk. Hadi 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 çalış çalış çalış. Seni lanet bozuk araba, çabuk çalış. Yaklaştı, çalış dedim sana. Hayır. Evet, kaçtım o. Biz de az kalsın beni götürüyordu. Oh oh. Hayır, bu da ne? Allah! Dikkat etmem gerekiyor. Of. Kaçamadım, başım ağrıyor. Oh, nasıl nereye girdik? Burası da ne? Şimdi buradan çıkmam gerekiyor. Adeta arabayla kaza yaptım. Arabam çalışmıyor. Hello Neighbor'a çok yakın bir yerdeyim. Şurayı açalım bakalım. İçeride buradan çıkmak için bir şeyler bulmalıyız. Bu kapıyı açmam gerekiyor. Evet, evet, evet. Burada bir şeyler olmalı. Burada bir şeyler olmalı. Evet, kapı kolu. Çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çünkü kapının çarkları eksik arkadaşlar. Bu çarkları hemen tamamlamalıyız. Bakıyorum, anahtar. Şurayı açalım, girelim bakalım. Evet, ilk dişliği buldum. Gel bakalım buraya. Seni hemen ya da takalım. İşte böyle. İki tane daha dişli gerekiyor bize. Bir tanesi de burada ancak camın içinde. Bunu kırmak için bir şeye ihtiyacımız var. Bakıyorum. Bu işimizi görür mü acaba? Şurada ne var? Ah, taş. Taş, şurayı kırayım hemen. Al bakalım sana. Evet, işte ikinci dişliyi de buldum. Hızlı hızlı kaçmam gerekiyor buradan. Hemen Kerem komisere haber vermeliyim. O Hello Neighbor çocukları kaçıran adam belli oldu işte. Burayı sökelim bakalım. Bir dişli daha gerekiyor. Şuradan şöyle yavaşça geçelim. Şuradan zıplayalım. Merdivenden yukarı çıkalım. Son parça yukarıda olmalı. Evet. Dikkat, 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 dikkat. İşte böyle yavaş yavaş çıktık.
Bakalım buralarda bir yerde bir dişli parçası daha olması gerekiyor. İşte seni de buldum. Şimdi buradan çıkabilirim artık. Hemen kaçıp Kerem komisere haber vermeliyim. Hello Neighbor'un çocuklara yaptıklarını herkes bilmeli. O çocukları kurtarmamız gerekiyor. Kapıyı da açalım. İşte şimdi hemen koşarak buradan uzaklaşmam gerekiyor. Etrafa bakayım, kimseler yok. Hello Neighbor'un evi Hayır! Ah! Kafam, ne yapıyorsun? Hayır! Ah, bırak kameramı, kameramı bırak. Ah. Of, başım ağrıyor, başım. Ah. Neredeyim ben? Ne yaptın bana? Kafam, kafam şişti resmen. Tüm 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 zonklayan bir kafam var. Ah. Neredeyim ben? Neresi burası? Kafamı sarmış. Hello Neighbor, beni de mi kaçırdın? Ne yaptın? Ne yaptın bana? Başım çok ağrıyor. Ah, kameralar. Televizyonlar açılıyor kendi kendine. Neler oluyor burada? Neredeyim ben? Ah, Hello Neighbor'un elinde polisler var. Kerem komiser buraya polis mi gönderdi acaba? Polisler ne yapıyor burada? Hello Neighbor tutuklamışlar demek ki. Çocuklar kurtuldu mu acaba? Belki de polisler de onlardandır ha. Neredeyim ben? Hemen çıkıp nerede olduğumu anlamam gerek. Hızlı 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 hızlı. Buradan çıkalım bakalım şöyle. Evet. Evet, çocuklar kaçırılmış. Her yerde çocukların kaçırılma ilanları var. Herkes çocuklarını arıyor. Herkes. Kasaba alet hayalet kasabaya dönmüş. Hello Neighbor kasabadaki herkesin çocuklarını kaçırmış. Herkesin. Bakın bir kayıp çocuk daha. iki tane de orada var. Bu kadar çok çocukla ne yapmayı planlıyor bu Hello Neighbor? Senin sonunu ben getireceğim Hello Neighbor. Görürsün sen. Bütün çocukları kurtaracağım. Burada da merdiven kopmuş, zıplayalım bakalım nerede olduğumuzu bir anlayalım öncelikle. Hadi bakalım biraz daha yukarı çıkalım. Burası da ne? Burası bir televizyon işte. Burası benim binam. O an kafama o kadar sert vurmuş ki kürekle nerede olduğumu bile karıştırır oldum ya. Şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Hayalet şehirdeki kameralar her yeri kayıt altına almış. Bütün yaptıkların kayıt altında Hello Neighbor. Sen görürsün gününü. Bu kadar yüksekten olduğu için her şeyde çok şanslıyız. Hadi bakalım şimdi gidelim şunun evin etrafında biraz gezinelim. O polisler ne yapıyor acaba? Belki de bir geliriz, ipucu bulup o çocukları kurtarabiliriz. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. İpuçlarını tek tek hep birlikte takip edeceğiz. Hızlı hızlı, seri bir şekilde o kaçırılan çocukları kurtarmak zorundayız. Onlar çocuklar bizim gibi çocuk onlar da. Hepsinin yardımımıza ihtiyacı var. Evet, polisin biri gitti ve biri sadece eve gidiyor. Neden sadece bir tanesi eve gidiyor acaba ha?
Neden sadece bir tanesi? Araştırdınız mı güzel güzel? O çocuğu buldunuz mu acaba? O kadar çok kayıp çocuğun ailesine ne cevap vereceksiniz? Polisler de bu işin içinde arkadaşlar. Hadi bakalım yavaş yavaş gizliden gizliden gidelim artık oraya doğru. Şu eve bakın. Adeta dökülmüş şehirde hayalet şehre dönüşmüş. Bütün şehirde sadece polis ve ben varım yahu. Aman ah ne kadar güzel ağaç ev. Çocukken benim de vardı. Her tarafa çocuklar oynamak için resimler yapmışlar. Ah güzel çocuklar ah. Hello Neighbor tarafından adeta kaçırılıp tutsak edildiniz. Acaba sizin sonunuz ne oldu? Şu eve bir tırmanayım bakayım. Ah merdiven kırılmış. Buraya nasıl çıkabiliriz acaba? Etrafa biraz bakınsak iyi olur. Burada bir yerde buraya çıkmak için bir şeyler olabilir. Evet polis orada geziniyor. Ancak şu anda eve giremeyiz. Şu ağaç eve çıkmalıyız bence. Ağaç evde bir şey olmalı. Bir şeyler oraya beni itiyor adeta. Hadi bakalım şöyle birazcık etrafa bakalım ve araştıralım. Ne kadar da güzel resim yapmış çocuklar. Ah bir trambolin var. Bu trambolini kullanabiliriz bence. Evet orada da bir merdiven var. Tramboline zıplayayım bakayım nasıl olacak. Hop. 1, 2 ve 3. İşte çatıdayız. Mükemmel. Buradan karşıya geçebilirim. Şu ağacın dalına bir atlayayım. Hop. Tamam. Yavaş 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 yavaş. Bu resim de ne? Ne kadar çirkin bir alan resmi. Ama çok güzel bir ev. Ah bir tren var burada ne? Oo, çok güzel bir tren var. Mükemmel bir oyun salonu kurmuş kendine. Her kim yaptıysa süper olmuş. Burada birçok resim var. Bu çocuğun kolunun biri nerede? Bu robot nasıl bir robot bu ya böyle? Bak robotun resmi var karşıda. Ancak bu tren raylarında bir sıkıntı var arkadaşlar. Buraya bir anahtar bulmamız gerekiyor ki bu tren oradan oraya gidiyor yukarı. Ah bir makas var. Şu makası almamız gerekiyor. Oyuncaklara da bastıkça ötüyorsunuz. Nasıl ördek nasıl oyuncaksınız. Evet bu treni buraya çevirmeliyiz arkadaşlar. Bunun için de bir anahtara ihtiyacımız var. Odanın birinde bu ne? Hop camı açıyoruz. Tam otomatik window. Güzel. Aha işte bir kol. Bu kol ne işimize yarar? Oyuncağın kolu. Bu oyuncakta gizli bir bölme olabilir. Kollara bakalım nasılmış. Kalkan önde, kılıç yukarıda. Hadi o zaman kılıcı yukarı kaldıralım şöyle. Biraz daha. Tamam süper oldu. Kalkanı da öne getirirsek bakalım ne olur. İşte kolu bulduk. Bu kadar basit. Şimdi bu kolu buraya takıyorum ve çalıştır. Hadi bakalım neredesin tren? Neredesin tren? Çabuk çabuk. Çok fazla zamanımız yok. Bakıyorum bakıyorum ve geliyor tren hop. İşte istediğimiz yere girdi. Yavaşça. Şu makası bana verebilir misin lütfen? İşte bu kadar. Alalım şu makası. Şimdi eve girebiliriz arkadaşlar. Şu merdivenden aşağı inebilir miyim acaba? Bakayım hop. Merdiven açıldı. Süper oldu. Resimlere her şeye çok dikkatli bakmalıyız ki eve girdiğimiz zaman bize ipuçlarına adeta ilmek ilmek dokuyabilelim arkadaşlar. Şimdi şuradan indiğimize göre yavaş yavaş eve yaklaşalım.
Polis bizi görürse evin dışına atar, hatta bizi yakalayıp dövebilir arkadaşlar. O yüzden bu polise hiç görünmemeliyiz. Şöyle arkaya doğru ilerleyelim bakalım. Arkada bir yerde bir kapı illaki vardır. Şurası neymiş? Ah, garaj kapısı gibi bodrum kapısı açılıyor mu? İçeriden kilitlemiş. Şu cam açılıyor mu? Hayır. Ne kadar dağınık, ne kadar ırkınç ve korkunç bir evdeyiz. Bir bilseniz içeride bizi neler bekliyor acaba? Evet, burada bir kapı var. Girelim şuradan. Nereye açılıyor? Mutfağa açılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi o içeri soktuğu çocuğu gizli gizli bulabilir miyiz acaba bilemiyorum. Tam olarak ne aradığımız konusunda ben de çok fazla bir şey bilmiyorum ancak ipuçlarını takip edip bu olayı çözmeliyiz. Tuvalete bakalım. Ay, tuvaletin içine elimi sokmam gerekiyor şimdi. 6, 9, mu 6 mı? Bu sayılar işimize yarayabilir. Bunları aklımıza tutalım. Hepiniz sayıları aklınıza tutun arkadaşlar. Bu sayılar işimize yarayabilir. Ön kapıya çok fazla yaklaşmayın çünkü orada polis var. Burada bir televizyon var. Ne kadar dağınık, ne kadar kötü, korkunç bir ev. Burada bir sayı daha var. 8 oldu, 9 bulduk. Ve bir kasa. Bunun şifresi ne acaba? Evet, bu elimizdeki sayılar bunun şifresini çözecek bize. Yeşil. İlk sıradaki kırmızı, mavi. Neyse, seni daha sonra ilgileneceğim. Biraz gezeyim bakayım evde ne bulabilirim acaba. Yukarı çıkmalıyız. Ancak önce bunları kesmem gerekiyor. Şundan şunu makas alalım elimize. Evet, kıt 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 hazır. Yukarıda bizi neyin beklediğini de bilmiyoruz açıkçası. Biraz korkuyorum doğrusu. Arkadaşlar beğenilerinizle bana destek olun. Burası çok korkunç bir yer. Her taraf darmadağın. Şu kapıdan içeri girelim bakalım ne bulabiliriz. Yine anahtar gerekiyor bize, bir anahtar. Bakıyorum nerede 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 olabilir o anahtar. Evet, işte buldum. Yerde bir anahtar var. Şu anahtarı bir alalım. Ancak çantamızda yer yok. Bir şeyler atmamız gerekiyor. Şu taşı atalım şöyle. Hop. Çok fazla da ses çıkarmak istemiyorum. Çünkü her çıkarttığımız ses polisi tetikleyebilir. Oo, gizli bir geçit. Süper. İçeride ne var bakıyorum. Örümcek ağları. Hemen makasımı elime almam gerekiyor. Nerede benim makasım? İşte buradasın. Gel bakalım, sizi bir temizleyeyim. Nedir bu? Bakıyorum. Bir pil. 9 voltluk bir pil. Bu işimize yarayacaktır. Şurayı da açalım. Karda öyle şunu alayım bakayım. Çekiç gibi. Hop. Biraz geneltelim. Aha, bir kamera buldum arkadaşlar. İşimize yarar mı sizce? Bence çok işimize yarayabilir. Pil, kamera. Sayıyı da atalım, aklımıza tuttuk zaten bunları. Şimdilik onlarla işimiz yok. Kamerayı aldık. Kameraya da bir iş yapamıyoruz ya. Bu kamera nedir acaba? Çocuğu ipuçlarını arıyorum. Çocuk nerede acaba ya? Çocuğu bulamadık bir türlü. Bizi çocuğa götürecek bir şeyler gerekiyor bize. Bu da işimize yaramaz.
Dikkatli etrafı inceliyorum. Ah, burada bir şey var. Şurayı bir keselim bakalım tekrar. Yoksa o kadar ihtiyacımız var. Gördünüz mü arkadaşlar? Makas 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 dedik. Bu da ne böyle? Hayır, beni bırak, hayır abi. Of. Yakalandım. Dışarı atıldık. Ah seni kötü polis. Ah seni kötü polis. Çocuklar için adeta ipucu ararken beni dışarı attın. Seni alacağın olsun kötü polis. Tekrar tekrar dışarı atılıyorum bu polis tarafından. Polise yakalanmamalıyız. Çok fazla ses çıkarttık bence. Tekrar ön kapıdan içeri giriyorum. Orada bir resim vardı. Ah, nereden nereden kaçmalıyım, kaçmalıyım. Bundan kurtuldum şu anda. Yukarı çıkmalıyız arkadaşlar. Tekrar ancak orada. Onu nasıl çekebiliriz aşağıya? Evet, aşağı inmiş, arkası dönük. Hemen yukarı çıkayım tekrar. Evet, bu sefer daha sessiz olmalıyız. Biraz daha sessiz olmalıyız. Şu pili tekrar alalım. Şimdi burada ne var acaba? Bu odaya gelmiş miydik, gelmedik. Evet, bu pili şuraya takalım. Oyuncak arabanın kumandası. Atalım bakalım girecek mi? Ah, tutturamadık bence. Biz elle takalım onu, evet. Hadi bakalım git araba bize bir şeyler getir. Bir ipucu bulmam gerekiyor. Bir ipucu. Şimdi tekrar geri çağıralım. Ne getiriyorsun bize? Evet, işte aradığımız bir anahtar bulduk. Çok iyi. Şimdi bu anahtar nereye açacak acaba? Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Evet, tekrar aynı yere geldik. Burada ne var? Burada ne var? Odalara bakıyorum. Her ipucunu şuraya çıkalım bakalım. Ah, bu da ne yahu? Ağırlık. 6 kilogram. Vay be, ne kadar kastayım görüyor musunuz? Bu ağırlığı nereye koyacağımı biliyorum. Ancak önce şuradaki resmi de alayım. Evet, resimleri neredeyse tamamladık arkadaşlar. Gideyim bu resmi de yerine koyayım. Hop, iki parça daha gerekiyor bize. Şimdi şu ağırlık, evet, bu ağırlığı buraya bırakırsak bakıyorum. Doların üstüne çıktığımız zaman bir yer açılıyor ama neresi açıldı acaba? Bir daha çıkalım. Neresi? Ah, karşı dolap açıldı sanki. Şu anda şunun üstüne bıraksak. Onun içine bir şey var. Şunu şuraya koyalım. Tam üstüne koyarsak mükemmel olur bence. Hop. Tamam. Şimdi bu dolabın içinde ne var acaba? Bakıyorum. Evet, işte bir resim parçası daha buldum. Hello Neighbor'un amalarını biriktiriyorum adeta. Alçak adam çocuklara zarar vermek için adeta şehri mahvetmiş yahu. Şunu da takarsak. Hop, takamadık. Bir daha takalım. Eksik kalan bir parçamız daha var. O parçayı da nerede bulabiliriz? Bakalım bakalım. Kamerada hiçbir işimize yaramadı ya.
Şu tablonun arkasında da bir şey var. Bu da ne? Bir monitör buldum arkadaşlar. Çok fazla ses çıkartıyoruz. Kamera. Evet, bu kamerayı bir yere koyup bu monitörle izleyebiliriz de. Şunu alayım elime. Kamerayı şuraya koysak aşağı yukarı çıkarken polisi takip edebiliriz bence. Kameramız nerede? Burada. Kamerayı al. Hop, şuraya takalım bakalım. Çok güzel oldu. Şimdi bir kontrol edelim mi? Şu helikopterimi çalıştıramadım. Bu helikopter de bizim bir işimize yarayabilir aslında. Bakalım bakalım bakalım. Kamera mükemmel. Ama bunu oraya değil ya, şu cama takmam gerekiyor. Tamam, süper oldu işte. Bir kontrol edelim bakalım şimdi. Monitörü alalım elimize. Aa, nerede monitörüm? Evet, işte monitörümü de aldım. Kamera süper olmadı mı? Evet, artık her şeyi görebiliyoruz. Şimdi aşağıda bir şeyler aramaya devam edelim. Şu dolabın üstünde de bir şey var. Çık bakalım şuraya. Hop. Aha, bir oyuncak. Gir bakalım içeri. Böyle dar yerleri de hiç sevmiyorum. Beni korkutuyor. Oyuncağı aldık. Şehrin haritasıyla bir yer işaretlemiş çocuklar bize. Evet arkadaşlar, çocuklar için beğeni butonuna basalım, abone olalım, bildirimleri açalım. Bakın çocuklara yardım etmeye çalışıyoruz. Hep birlikte bunu başaracağız. Beğenirseniz daha hızlı olabiliriz. Bu haritada bir şey var. Bu artı noktasında bir ipucu olabilir. Neyse, buradan bir ineyim aşağıya da. Şurada karşıda bir tablo var. Bunun içinde ne var? Aha. Burada bir şifre yazmamız gerekiyor ama ne? Bu şifre ne acaba? 3 harfli bir şifre. Arkadaşlar şifreyi biliyorsanız yorumlara yazar mısınız lütfen? Bu bizi biraz uğraştıracak gibi duruyor. Acaba şifreyle ilgili ipucunu nerede bulabilirim? Ne olabilir, ne olabilir? Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Rock olmadı, nok olmadı. Arkadaşlar şifreyle ilgili ipuçlarını yorumlara yazın lütfen. Birazdan yorumları kontrol edeceğim. Şimdi bu oyuncak. Bu evi oyuncak. Aa, şurada da bir şey var. Şurada da bir şey var. Şuraya da çekelim hemen. Al bakalım kergiyi. Hop. Şurayı da sök. Ne var orada? Hop. Ah, iki tane oyuncak oldu. Bu oyuncaklarla ne yapacağız şimdi? İçeride başka bir şey yok. Bu oyuncaklarla bakıyorum. Bunun üstüne koyuyoruz. Evet. Ama sanki bir oyuncağımız daha eksik. Bize bir oyuncak daha gerekiyor. Evde bir yerde bir oyuncak daha olmalı. Etrafa dikkatlice bakalım. Bir yerde atladığımız bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyorum bakayım tekrar yukarıda atladığımız bir şey var mı acaba?
Bakalım bakalım. Şu yastıkta bir şey olabilir. Evet, yastıkta da bir şey var. Şu yastığı bir keselim bakalım. Hop. Ne var? Oo, bir resim parçası daha buldum. Resmi tamamladık. Süper oldu bu bizim için. O resim bize kesin olarak bir şey verecek arkadaşlar. Bakalım bakalım. Hop. Bir daha. Oo, hadi ama. Ve bir şeyler açıldı. Nerede ne açıldı? Şu resmi tak bakayım şuraya. Tık. Bir hareketlenme var bir yerlerde ama bakalım. Sağda yok, sol. Ha, bir kutu çıkmış. İçinde de bir anahtar. Anahtarlarımız neredeyse tamamladık. Kilitli dolabı açacağız. O dolabın içinde ne olduğunu bilmiyorum. Belki çocuk o dolabın içindedir. Çocuğa çok yaklaşmış olabiliriz. Hiç ses çıkmıyor. Belki de korkuyor arkadaşlar. Bakalım. Bu kapıyı da son bir anahtarımız kaldı. Son bir anahtar sonra belki çocuğa ulaşabiliriz. Bu kapının arkasında olabilir arkadaşlar. Çocuk çok yaklaşmış olabiliriz. Çok az kaldı, çok az. Şimdi bu televizyonda... Ah. Şifre bu olabilir mi acaba ya? Bir deneyelim şunu. Şunu bir deneyelim arkadaşlar. Ne o? Çizgi izlediği şeyin baş harflerini... Evet, işte kapı açıldı. Bakalım ne var içeride? Ah, son oyuncağımızı da bulduk. Süper, başka bir şey var mı? Boyalar var. Burası çok gereksiz. Hemen gidip bunu da yerine koyalım. Hemen hemen hemen. Belki de son anahtarımız buradan çıkar. Hadi bakalım. Hadi. Hadi artık. Seni de şuraya koyduk mu? Ama orada durman gerekiyor. Evet, açıldı. Ne çıktı içinden? Evet arkadaşlar, son anahtarı da bulduğumuza göre kapıyı açabiliriz. Hadi Allah'ım, inşallah çocuk kapının arkasındadır. Lütfen burada olsun. Bodrum'a iniyoruz yavaş yavaş. Çocuk burada da yok. Olamaz arkadaşlar, çocuğu öldürüp bir yere gömdü mü bu ya? Ne yaptı ya? Çocuk nerede? Hiçbir yerde yok. Dolabın içinde de yok. Bakalım ne yazıyor? Allah Allah, bir anahtar, çalıntı bir anahtar var burada. Buranın anahtarı, bodrum katının anahtarını buldum. Çocuk burada da yok arkadaşlar, çocuğu bulamadık. Keşke bize başka bir ipucu bırakmış olsa, daha ne bulabiliriz ki? Her yere o kadar baktık aslında, hiçbir yerde yok, bakın görüyor musunuz? Hiçbir yerde yok. Çocuğu bulamadım, oo çok kötü. Çıkayım bakayım şuradan dışarı. Dikkat, ah. Biri uçak attı. Uçak geliyor, bakalım uçak geliyor. Hop. Ne ki bu? Arkadaşlar çocuk bizden yardım istiyor. Bana yardım edin yazmış karşıda. Uçak gönderdi bize. Hemen karşıya gidiyorum. Orada olmuş mükemmel çocuk karşıda arkadaşlar. Onu kurtaracağız, yaşasın. Bir sonraki bölümde çocuğu kurtaracağız arkadaşlar. Emin olun bunu başaracağız. Gördünüz mü, bize ipucu gönderdi. Hemen like butonlarına basın. Bir sonraki bölümde çocuğu kurtarmak için bana yardım edin.